Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. Jeokar'da yedi alan listede. Türkiye'nin jeoçeşitliliğini gösteren farklı unsurların listelendiği ulusal ve uluslararası görünürlük için Türkiye'nin en önemli yüz jeolojik mirası ve anahtar jeolojik alanların belirlenmesi çalıştayında Kastamonu Güney Karadeniz Jeoparkı'ndan yedi alan listeye girdi. Kastamonu Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimler Fakültesi Bölümü Doçent Doktor Kaan Yılmaz, Kastamonu şivesinin özellikleri ve yapısı hakkında bilgiler verdi. Kaan Yılmaz, Kastamonu'da çekirdek şive ana hatlarıyla korunuyor dedi. Mahalleler muhtarlarını seçti. Heyecan dolu geçen yerel seçimlerde resmi olmayan sonuçlara göre mahalle muhtarları da belirlendi. yirmi bin seçmen oy kullanmadı. İl merkezinde otuz bir Mart mahalli idareler seçimine katılım oranı düşük kaldı. İlçe belediye başkanlarında değişim oldu. otuz bir Mart yerel seçimleri kesin olmayan sonuçlara göre ilçe belediyelerinde büyük değişiklik yaşandı. Seçimlere itiraz süreci başladı. otuz bir Mart mahalli idareler genel seçimlerinde itiraz süreci başladı. Cumhuriyet Halk Partili dört vekil belediye başkanlığını kazandı. otuz bir Mart mahalli idareler genel seçimlerinde resmi olmayan sonuçlara göre yerel seçimde aday olan yirmi altı milletvekilinden dördü belediye başkan adaylığını kazandı. AK Parti İl Başkanı Hasan Yağcıoğlu otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerine değinerek açıklamalarda bulundu. Hasan Yağcıoğlu, seçmenimizin mesajını aldık dedi. İYİ Parti önceki dönem İl Başkanı Ahmet Katar otuz bir Mart mahalli idareler seçim sonuçlarına değinerek açıklamada bulundu. Ahmet Katar, İYİ Parti tarihi bir başarısızlıkla karşı karşıya kalmıştır dedi. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Yener geçici sonuçları açıkladı. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener otuz bir Mart mahalli idareler genel seçimleri hakkında açıklamalarda bulundu. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem otuz yedi gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.